Merhaba arkadaşlar, ben Ziraat Yüksek Mühendisi Ayten Atay. Bugün entomolojide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bugün ikinci dersimizi işleyeceğiz. İlk derste de hatırlayacağınız üzere böceklerde vücut üç kısımdan oluşmaktaydı. Bu kısımları bugün ayrı ayrı işleyeceğiz. İşlemeden önce böcek vücudunun dış yüzeyini kaplayan bir dış iskelet durumu gösteren vücut duvarı hakkında bilgi vermemiz daha doğru olacaktır. Böceklerin dış yapısı. Tüm vücut kitin denilen sert bir yapıdan meydana gelmiştir. Vücut integüment denilen sert bir deriyle kaplıdır. Sert kitinsel levhalar birleşerek integümenti oluşturmaktadır. Böcek vücudunun dış duvarı 3 tabakadan oluşmaktadır. Bunlar kutikula, hipodermis veya epidermis, asal zar veya bazal membran olmak üzere üçe ayrılır. Birincisi kutikula, en dıştaki sert kitinsel tabakadır. Nitrojenli polisakkarit olan kitin maddesinden yapılmıştır. Kitin oranı %20-60 arasında değişmektedir. Kutikula 3 ayrı tabaka halinde bulunmaktadır. Bunlar dıştan itibaren epikutikula, egzokutikula ve endokutikuladır. Epikutikula su kaybını önlemekte ve böcekleri fazla rutubete, hastalıklara karşı korumaktadır. Egzokutikula daha kalındır. Esas olarak kitin ve proteinden oluşmaktadır. Endokutikula ise genellikle integümentin en kalın tabakasıdır. Burası kitin ve protein ihtiva etmektedir. Görselde de görüyorsunuz. Hipodermis kutikulayı oluşturan hücreler. Bu tabaka deri değiştirme salgısı salgılayarak eski endokutikulayı eritmekte ve böcek gömlek değiştirirken bu erimiş maddeyi de absorbe etmektedir. Asal zar, integümenti vücut boşluğundan ayıran zardır. Vücut duvarı levhalardan yapılmıştır. Bunlara sklerit adı verilmektedir. Genel olarak sert olan bu skleritler dikişler vasıtasıyla birbirinden ayrılmışlardır. Konumuzun başında da değindiğimiz gibi böcek vücudu 3 kısımdan meydana gelir. Baş, toraks ve abdomen. Bugün baş ve uzantılarını ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz.
Embriyo döneminde böcek vücudu 21 segmentten oluşmaktadır. Başa ait halkalar ise ilk 6 adedidir. Bu dönemden sonra başın gayet sağlam yapılı bir kutu şeklini aldığını görürüz. Baş genel olarak toraksın ön kısmında yer almaktadır. Başta kitinsel levhacıkların dikişleriyle ayrılma yerleri kolayca görülür. Başın üst tarafından başlayıp ağız parçalarına kadar uzanan ters Y şeklinde epikronal dikiş belirgindir. Burası zayıf olduğu için de böcekler burayı çatlatarak gömlek değiştirirler. Diğer parçalara bakacak olursak böcek başında birleşik göz bulunur. Bir çift anten bulunur. Üç nokta şeklinde oselli bulunur şuralarda şöyle. Bazen üç nokta şeklinde, bazen iki nokta şeklinde bulunmaktadır. Frons dediğimiz alın, gena, yanak ve ağız parçalarından oluşmaktadır. Böceğin gözüne neden birleşik göz denilmektedir arkadaşlar? Bunun mantığını anlatmak istiyorum sizlere. Görselde de gördüğünüz gibi arı peteğinin birçok altıgenin birleşmesinden oluşmaktadır. Aynı şekilde böceğin gözü de birçok altıgenin birleşmesinden oluştuğu için birleşik göz denilmektedir. Başın büyüklük ve şekli çok değişiklik göstermektedir. Ağız parçalarının vücut eksenine göre eğilimi göz önüne alınarak baş üç gruba ayrılmaktadır. Bunlar Hipognathus baş, Prognathus baş ve Opistognathus baş olmak üzere üç gruba ayrılmaktadır. Hipognathus başa bakacak olursak baş ekseni vücut eksenine diktir. Örnek olarak Orthoptera ve Neuroptera takımlarını gösterebiliriz. Prognathus baş ise baş ekseni vücut eksenine paraleldir. Ağız parçaları başın ön kısmında yer almaktadır. Bunda ise Coleoptera takımını örnek gösterebiliriz. Opistognathus baş ise vücudun alt kısmından geriye doğru uzayarak bir hortum oluşturmaktadır. Bunların da büyük bir kısmı hayvan veya bitki parazitidir arkadaşlar.
Anten ve tipleri. Anten genel olarak gözler arasından çıkmaktadır ve daima bir çift olarak bulunur. Antenlerde dokunma, koklama ve işitme organları bulunmaktadır. Böceklerin birçoğu antenleri vasıtasıyla yollarını seçerler, düşmanlarını tanırlar ve eşlerini bulurlar. Antenler değişik sayıdaki halkalardan meydana gelmiştir ve bunlar baştan itibaren scape, pedisel ve üçüncü segment ise flagellumdur. Tekrar edelim. Başa bitişik olan kısım scape, ikinci segment pedisel, geriye kalan kısım ise flagellumdur. Böceklerde genel olarak 3-50 arasında değişmektedir bu segmentler. Anten tiplerine bakacak olursak, kıl şeklinde anten, iplik şeklinde anten, inci şeklinde anten, testere şeklinde anten, tarak şeklinde, çift taraklı anten, topuzlu anten, lamelli anten, ucu kıllı anten, tüylü anten, dirsekli anten, dirsekli ve ucu kıllı anten, çatallı anten, sopa gibi anten ve sonuncusu olarak da stilate anten tipleri bulunmaktadır. Kitabımızda da bu ayrıntılı bir şekilde var. Eğer isterseniz oradan da bakabilirsiniz. Görseli de Büşra hocamız çizdi. Emeklerine sağlık. Ağız yapısı. Böceklerde ağız parçaları esas olarak bir adet labrum, bir çift mandibula yani üst çene, bir çift maksilla alt çene, bir adet labium alt dudak, epipharynx ve hipofarinx'ten meydana gelmektedir. Bu ağız parçalarının hepsi çiğneyici tip ağızda ve özellikle çekirgelerde en iyi şekilde görülmektedir. Ağız parçalarının yapısı tarımsal açıdan zararlı olan böcekleri kontrol altına almak için büyük önem arz etmektedir. Şurada da renkli görselde bakacak olursak labrum, maxilla, labium, hipopharynx, tekrar maxilla zaten şöyle bir çift bunlar.
Mandibula bir çiftti arkadaşlar. Şurada da ilk böcek başında ayrıntılı değil de oselli dediğimiz şöyle ya 3 noktadan oluşmaktadır bu kısımda. Şurası epikronal dikişti hatırlarsanız. Şurada da 3 noktadan oluşan oselli var. Bazı böceklerde görülmeyebilir. Bazılarında da 2 nokta olarak görülür. Oselli basit göz demekti. Ağız tipleri. Isırıcı çiğneyici ağız, sokucu emici ağız, emici ağız ve emici yalayıcı ağız olmak üzere 4 başlıkla inceleyeceğiz. Isırıcı çiğneyici ağız yapısında bu şekilde ağız yapısına sahip böcekler besinlerini ısırıp çiğnemek suretiyle alırlar. Örnek olarak Orthoptera ve Coleoptera takımlarını gösterebiliriz. Coleoptera takımından baklazınlı, patates böceği, ısırıcı çiğneyici ağız yapısına sahip. Burada da gördüğünüz gibi çekirge Orthoptera takımına ait ve ısırıcı çiğneyici ağız yapısına sahiptir. Sokucu emici ağız yapısı. Bu tip ağız parçalarına sahip böcekler bitki öz suyunu ve hayvanların kanını emerler. Bu ağız tipi Diptera ve Hemiptera takımlarında görülür. Görselde de gördüğünüz gibi Hemiptera takımından yaprak bitleri bitki öz suyunu emerek bitkide zarar oluşturmaktadır. Üçüncüsü ise emici ağız yapısı. Kelebeklerde görülen bu ağız tipinde hortum çok uzundur. Bu ağız tipinde salgı kanalı bulunmaz ve ağızda sadece emme işi gerçekleşir. Bu sebeple kelebekler sadece tatlı maddeler üzerinde beslenirler ve bitkilerde direkt zarar oluşturmazlar. Asıl zararı larva dönemindeyken oluştururlar. Onu da takımları işlerken ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Emici yalayıcı ağız tipi. Bu tip ağız Hymenoptera takımındaki bal arılarında ve diğer polinatör arılarda görülmektedir. Burada konumuzu bitirip çıkmış soruları çözelim. Böcek vücut duvarında %20-60 oranında bulunan nitrojenli polisakkarit yapı aşağıdakilerden hangisidir? 2017 yılında çıkmış bir soru arkadaşlar. Lütfen siz de doğru cevabı biliyorsanız yorumlara yazın. A. Kitin, B. Ekdizon, C. Hemolimf, D. Juvenil hormon. Tabii cevabımız kitin olacaktı.
İkinci sorumuz ise aşağıdakilerden hangisi böceklerde başa ait bir yapı değildir? 2020'de çıkmış bir soru. Arkadaşlar gerçekten çok basit bir soru. Özellikle konuyu bildikten sonra inanılmaz derecede basit gelecektir size sorular. Şıklara bakacak olursak A. Sersi, B. Anten, C. Mandibula, D. Oselli. Kopya çekmeniz için buraya bir böcek bıraktım. Gördüğünüz gibi burada bir çift anten bulunmaktadır. Mandibula ağız parçalarıydı. Burada bulunur. Oselli iki defa tekrarladık. Böceğin şu epikronal dikiş bölümünde yer alır ve üç nokta şeklinde basit göz dediğimiz basit göz denmektedir ona da. O zaman doğru cevabımız sersi olacak. Bu da gelecek derste işleyeceğiz. Abdomen uzantısında görülmektedir. Üçüncü sorumuz ise böceklerde antenin başa yakın olan ikinci halkasına ne ad verilir? Şıklara bakacak olursak labrum, scape, pedisel ve flagellum var. Şuradan direkt A şıkkını eleyebiliriz. Çünkü işledik zaten, labrum ağız parçasıydı. Şu üç şıkkımız antenlerde bulunur. Tekrarlayacak olursak başa bitişik kısım scape, ikincisi pedisel, geriye kalan da flagellumdu. Ondan dolayı cevabımız pedisel olacaktı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.